Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Pülümür'deyiz. Ya. Arkadaşlar burada da bol miktarda köpek var. Şunu özellikle çekmek istedim. Gel oğlum gel. Burada sordum arkadaşlar. Aynı diğer e, kırmızı köprüde çektiğim gibi bu da sahipsizmiş. Burada bırakmışlar.
Abi Ömer Uzman, ben jandarmadan. Nerelerdesin siz? Numarasını verin.
Haydi oğlum tut. Arkadaşlar kabalık olarak da çok güzel bir köpek. Yani Erzincan'da bunları inancınız olsun bazen parayla bile bulamıyorlar. Gel. Yani arkadaşlar halk olarak buradaki e, insanlar köpekleri beslediği için şöyle her köşe başında şöyle gördüğünüz gibi bir dişi burada yeni yavrudan çıkmış. Daha memelerini falan da tam çekmemiş. Gel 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 gel. Şöyle burada da var arkadaşlar. <laughs> Şunun bakışlara bakın. Şöyle orijinal gollo bir köpek var arkadaşlar yine burada sahipsiz. Bir tane de burada var. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle her köşe başında arkadaşlar köpekler var. Hepsi de şöyle gördüğünüz gibi bakımlı. Şurada da arkadaşlar bir köpek var. Size çekmek istiyorum. Yaşlı bir köpek ve kangal siması çok. Şöyle bakarsanız arkadaşlar. Ama kim bilir başından ne geçmiş. Yani köpek kuyruğunu hiç altından çıkarmıyor. Bayağı bir korkmuş yani, insanlara olan özgüvenini yitirmiş. Hani hiç insana yaklaşmıyor böyle. Şöyle gördüğünüz gibi üstüne gittiğimde direkt kaçıyor. Gel oğlum gel gel gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Ama arkadaşlar kalın bir köpek. Yani cüssesi falan. Gel. Ama aşırı derecede korkak. Az önce şu ileri bölgeye de gitmiştim arkadaşlar. Orada da e, bayağı bir yavru vardı. Ama beslemesini yapmışlar. Daha yukarıda daha iyi köpekler de var arkadaşlar. Onları da size çekeceğim.
Amca merhaba. Bu köpekler sahipsiz mi?
Ne yapacaksın köpekler?
Sahipleneceğiz ya.
Nerede sahipleniyorsun?
Erzincan'dan.
Ne için götürüyorsun?
Beslemek için. Yalnız çok sert bir köpek yani. Ee, az önce yanına yaklaştığımda da hırladı. Yani bu da sokak köpeklerinden biri. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bunların nasıl bir geçmişi var, nasıl bir hayat öyküsü var bilmiyorum ama aslında çok da güzel çoban köpekleri yani, değil mi Aziz?
Aynen bence de.
Yani
Ya ufak tefek biraz köpeğin herhalde vücudunda filan şeyler var ama.
ya
Uyuşuk ve yaralar filan.
sakinleşti bak, az önce Aziz yaklaştığımızda hırlıyordu.
Az önce hırladı da şimdi alıştı.
Yani yine de bakışları böyle çok bir e, insana güven vermiyor ama şey bir köpek. Bizden zarar gelmeyeceğini anladı. Aziz parmağın şeyin önüne geliyor mu tam?
Yok.
Ha. Oo, hiç diş kalmamış Aziz bunda.
Bir de yani şu dudağında falan herhalde ki biraz
Yakından çekebilir misin? Yani bu hayvan Aziz herhalde ki yani dediğin gibi ayakları da e, yüzünde de bayağı bir şeyleri var. E, boğuşmuş yani. Artık yabani hayvanlarla mı, normal hayvanlarla mı bilmiyorum ama yüzü de harita gibi.
bir yaralar var.
Ama hiçbir tane dişi kalmamış Aziz. Yakından gelip çekebilir misin şu taraftan? Ağzında hiçbir dişi sağlam değil. Şöyle gel gel gel.
O şimdi aynen.
Bak.
Bayağı yaşı da var zaten.
Aynen. Bunun yaşı var ama kalın bir köpek. Aziz. Yaşlandığı için arkadaşlar işte böyle e, sürü sahipleri getiriyorlar, şeye bırakıyorlar şehir merkezlerine. E buranın insanı da aç bırakmıyor yani. Mama olsun, esnaf olsun hep veriyor. Şöyle bir tane de şu ileride de var. Aziz, Aziz'im onu, onu da çeke, yakınlaştırıp çekebilirsen. Yani belki ellinin üstünde şu ana kadar değil mi Aziz? Kö kö köpek gördük.
Vardı yani yol üzerinde de zaten birçok saydık da.
Aynen ama şu benim daha çok hoşuma gitti. Burada yatan var ya.
O efsane bir hayvan ya. Çok güzel.
Vallahi ben onu Aziz işte işin kötüsü böyle eski e, arabaya köpek koyabilecek bir arabayla denk gelmedik hiç. Yani o Tunceli'de şey kırmızı köpek köpek de çok hoşuma gitmişti. Bu da yani eğer ki bir araba ayarlayabilirsek bunu sahiplenmeyi düşünüyorum.
Zaten senin paylaşımından dolayı sağ olsun hayvanseverler de bir destek filan.
He? Sahipsiz mi? Ha bak dayı hakkın, dayı köpek hakkında belki bize bilgi verebilir. Dayı peki bunları e, kim getiriyor bırakıyor buralara?
Yok ben değilim abi.
Köylerden genelde getirip bırakıyorlardı değil mi?
Yok yok. Nazmi tarafına götür.
Nazmiye'den getirip burada biliyorlar ki millet bakıyor.
Bu köpek çok güzel. Çift mamuzludur o. Hoş bir köpek.
Onun dişleri nasıl?
Ben ben de beğendim de bunun dişleri kırık var ama
Onun da
Yok sağlam.
şey e, yo yo dört, dört dişinde de kırık var ama köpeğin yaşı var.
çoğu kırık.
Bunun herhalde ki
Ama güzel bir köpek.
Ya ben o kırmızı köprüde çektim. Bir, bir buçuk sene önce gitmiştim, o köpek oradaydı. Kimse yüzüne bile bakmıyordu. O zamanlar YouTube kanalım yoktu dayı.
Hmm.
Böyle e, videosunu çektim, attım. Üçüncü günü hemen gitmiş şey yapmışlar. Köpeği almışlar. Onun haricinde de Facebook'tan bana en az yirmi otuz kişi o köpek için mesaj yazdı. Şimdi bu köpek de yani güzel bir Anadolu çoban köpeği. Aslında böyle birisi sahiplense de mi? Götürse sürüsüne, malına. Ama eminim ki belki de şeyden sonra, bu videodan sonra Aziz belki de bunu da sahiplenebilirler.
Kesinlikle daha önceki videolarda olduğu gibi.
Evet, köpek çift kurtçullu ve şeyi de Aziz şöyle e, şeyden bakarsansa bilek yapısı, ha, arka nabızlarını falan çekersense bayağı bir kalın.
Çift bak, çift bak.
El kolu yapısı bayağı bir kalın. Değil mi? Yani şeyi e, bakılsa aynen ağız kafa bayağı bir güzel.
Al bakılsa çok güzel bir köpek.